Yoksa gizemli kutu mu?
Peki sen
Bu Emir Orhan'ı da sikeceğim bir ara, dur.
kırk beş milyon.
Bu gizemli kutu bana bir gün gelmedi. Aynı ekip üzerinde dönüyor sürekli. Bu ne lan?
Hep arkadaşına veriyor.
Ver bize de AirPods AirPods ya. Bir gel amına koyayım bir gün ya.
Kazanmak ister misin?
Aa, nasıl olacak o?
O zaman gel benimle. Hadi gelsene. Al bunu.
Açtım, iyi oldu.
Oğlum bu çocuk şu an böyle mi konuşuyor yoksa bunu seslendiriyor mu sonra? Ben hala buradayım ha.
Seslendiriyor ya.
Şu an seslendiriyor.
Eğlendi.
Ne oluyor ya? Selam.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? yüz kat şeker, yüz kat köpük. İlk çıkan kazanır.
Ee, Cemre Solmaz da Cellat otuz altı video atmış.
Nerede?
Bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Prime'larda
Sana çiçek getirdim. Şöyle
Abi biz var ya nasıl sevinmiştik chat, hatırlıyorsunuz mu? Cellat'la Cemre barıştı. Oğlum var ya o gün halay günüydü yayın şeydi. O ne güzel yayındı ya. Uzun zamandır böyle bekleniyordu. Editler yapılıyordu bizim yayınlarda da. Harbi. Cemcel harbi. Tekrardan gerçek oldu ya. Allah'ıma çok şükürler olsun harbiden. Bolu Spor bir dört. Ve pahalı yemek yarışması. Beyler bu hala tutuyor ya. Bunu yapmak lazım aslında. Bakalım abi. Dublaj sanatçısı jürileri şoka soktu.
Nasıl sokmuş bakalım.
Aç aç biz de şoka girelim.
Abi bir dakika. Biz...
O Ses Türkiye'de karşılaş
oluyor mu? Bakalım şimdi.
Oha.
Oha.
Lan ne yapmış?
Gözüne girdim mi?
Bak bak bak.
Bence de gayet yakışıyor. Ben de aldım.
Anlamadım ki nasıl bir şey.
Eray sana benim keşfetten bir tane short atayım mı?
Gönder bakayım.
Ee, attım chat'e.
Zaten cesur olsaydılar ortaya çıkarlardı.
Siktir taklacı.
Karşımızda kimlerin olduğunun önemi yok.
Ya bana böyle videolar da gel babacım ya.
Olay bu abi.
Sana niye köy horozu T V çıktı ya?
Kanka bilmiyorum. üç like iki yorum var.
Sen tavuklu oldun la. Seni gidi tavuk seni. Murat.
Çorumluyum ve başka bir Çorumlu tarafından öldürüldüm. Tam bir rezillikti ama bunun dışında oyun gayet başarılı.
Bak.
Sabiha Gökçen gibi uçak sürenler gelmediği sürece güzel oyun. Çanakkale geçilmez rospu çocukları. Dedemi vurdum amına koyayım.
Biz bu oyunu çok mu ciddiye alıyoruz ya?
Kendimi Bir an İsmet Paşa sandım, mükemmel oyun. Çorumluyum ve baş...
Hocam şans oyunları günahsa hacca giderken neden çekiliş yapılıyor?
Aa. Aa.
Balık tendirde, tendirde, tendirde. Lale gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış. Kuş pilav lengerde, lengerde, lengerde. Ne kuş olur
Oğlum ne oluyor lan YouTube Shorts'a?
Güzel.
Göster herkese gerçek yüzünü.
Enes sen geri dönecek misin?
Al işte abi.
Dönerim kanka.
Nasıl?
Ne zaman?
Hayır ya. Kanka bir amacım olması lazım yani. Bu zamana kadar eğlenerek yaptık ya bir şeyleri. ne gelirse.
Ya sen mister Beast olsaydın inanılmaz mutlu olurdun.
Senden mister Beast olurdu bu arada.
Enes sen geri dönecek misin?
Yüzdüler abi adamı. Enes Batur yüzdüler ya.
Ah be.
Hep var ya Ali biçim yaptı her şeyi ya. Vallahi.
Ayıp ya.
Aman koyayım yine ben. En pahalı benim değil mi? En pahalı benim değil. Ya bak bugün kasanın üzerine geldi bir de ya.
Ya bugün çıkarman lazım
Aa kasa açacaktın.
Kasa açacaksın.
Ben birim birim. iki bin otuz bir bir benim.
Trafikte sigara yakmaya çalışma.
Göster herkese gerçek
asla kötü bir
Olmadı yapamadım.
Bak arkasına dokunursam kıskanç.
Ne oluyor yine ya?
Adı lazım değil, baş harfi ben.
Ne oluyor amına koyayım?
Yılını hatırlayamıyorum ama... Bir gün oyunu kaybeden bir adamı vuracaktım. Ha? Adam bana bir tanıdık geldi. Kim çıktı dersiniz?
Tek.
Babamdı. Bir baktım babam karşımda duruyor. Salya sümük ağlıyor, onu öldürmeyeyim diye yalvararak çaresiz
Hiç duygulanmadım ya. Arka ama o şey de evet.
Kanka Bilal yeteneksiziniz sahnesini mi izlesek ya?
Üzmeyeyim, kendimi üzmeyeyim şu an. Arkadaşlar bu YouTube Shorts bende mi böyle, sizde de böyle mi bu YouTube Shorts?
Bende daha beterim.
Lan bitti oğlum biz
Ne kadar seviyorsunuz Resulullah?
Bak yine bak. Geldi bak.
Olay bu.
Şimdi cıstak parçası kaç?
iki yüz mü? Bizimle...
Oğlum YouTube Squid Game olmuş.
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada.
Hadala vala sedala vala.
Na madrugada dança, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dança, pular. Que hoje vai rolar o
O emoji de iyiydi ama bak. O Abi dur izleyek diyorsunuz da yani ne izliyoruz biz chat ya?
Açılmıyor da Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Açılmıyor da Raul Jimenez.
Şuraya bak.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir.
Dilediğim her şey olmuyor. Çabalar bazen çok nafile. Nargilenin dumanına benzer hayallerim. Sadece beni zehirler ve uçup gider. Kafileler gibidir insanlar. Bazen seni seyreder giderler. Herkes kendine paha biçmiş. Ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor.
Oğlum lan.
Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne.
Vay be.
Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamaya
Futbol Squid Game dönüyor YouTube. Bir de shit şeyler, postlar. Bakalım hocam hamleye.
Eray satranç götün yer mi?
Yemez.
Herkese alındı. E beş oynayalım. At E üç geldi.
Benim taktik lan. Buraya oynayacak atı. Aynen. Onu yiyecek. Sağ.
E dört.
Tamam benim taktik bu.
Piyanist bana bırak.
Topraklarımızı kanlarıyla sulayalım. Padişahımız için pes etmeyin.
Tık.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden.
Bugün gireceğim ben be eve, canım çekti yemin ederim. Ya yeter ya, sürekli futbol, futbol, yet yeto ya.
Yeto.
Yeto ya, oyun oyun geçelim gençler, bu nedir ya? Bu ne ya?
Lan direkt oyun mu geçeceğiz?
Oyun geçelim abicim, bu nedir ya? Ofise oynayalım, oyun oynayalım ya abi, yok. Yapamıyor bunlar ya.
Ofis oyunun adı neydi lan indirelim.
B F bir dur. O zaman siz oyunlara girin. Bir tane bir şey ilgimi çekti. B F bir Osmanlı seslendirme yüzücü yazdı adam. Aa on dört dakika diyor.
Cepheyi bozdurmayın kardeşlerim. Parçalayın emperyalistin çürük yüreğini. Zafer bizim olacak.
Aa full video yapmış galiba. Yo.
Bu hattı müdafaa Müdafaa edin! Bu kanaldan oluk oluk düşman kanı akacak!
Atalarınızın ana vatanlarını ve ülkelerini bu vahim işgalden korumanız gerekiyor. Topraklarımızı onlara mezar edin. Savunun!
Oğlum harbi ne güzel yaptılar ya bu zamanda.
İşgalcilere ölüm! Bu kansızları öldürmek sevaptır! Sultanımız ve Osmanlı ailesi arkanızdadır!
Tüylerim diken diken oldu amına koyayım.
Ya sizi sikerem yazmış.
Topraklar, bu deniz, bu hava sizin. Atalarınızın. Onları sizden çalmak isteyenleri öldürün. Ölümüne savunun.
Aslında oyu dört mü beyler bir anda?
Şu sıhhi yardım çantasını kullan. Yaralanmışsın. Seni tedavi edeceğim.
Ha.
Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol.
Nasıl vurdu la onu?
Yaralısın. Yardım edebilirim.
Baba adam dedi bak.
Fena infilak edecek. Sana sıhhi yardım çantası. Bomba atıyorum. Çabuk ol. Aha, sıhhi yardım çantası.
Aha.
Aha.
Bomba atıyorum.
Bizim adam attı.
Vurdum iki dedi lan biri.
An itibariyle mümkünatı yok.
Geri kalanları ben kendim oyuna basacağım. Ondan sonra YouTube'a video atacağım bir tane. yüz on üç bin izlenmiş amına koyayım. Hadi oyun geçecek ya.